Hı.
Haydi baba, haydi baba, haydi baba. Lan Poşo oyna Çetto. Bakarız şimdi. Bir şuraları bir test edelim. Ulan aman. Rastgele aldık.
Bakalım ne
Haydi baba, haydi baba, haydi baba. Amına kodumlu oyunu lütfen ya. on altı bin liralık aldık kanka.
Aynısını verdi amına koyayım. Bir verdi.
Rastgele spin dediği
Bu şey işte kaç tur döneceğini belirliyor.
kaç tur döneceğini değil bence ya.
Yo.
Bence kaç tur değil kanka. Buradaki mi rastgele
Yo, orası da değil oğlum. Orası hep iki katı olarak
yarrağı yedik herhalde. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel bir beş yüz çarpana falan yürüt bizi ya. Bunun da sembol açması zor peki. Sembol, sembol açması zor. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be.
Vay para amına koyayım ya.
Hadi amına koyayım ya. Şuralarda döndür bizi ya. Döndür bizi ya.
Yakala bunu da. Bunu da yakala.
Yakala onu da. Yakala onu da.
Yakala.
Ananı sikeyim.
Ananı ananı yakala.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim lütfen. Oğlum iki spin var lan. Hadi amına kodum tamam işte. Yeter daha şov yapma. üç bin lira ödedim sanki.
Yakala lan yakala.
Hadi oğlum ya.
Yakala yakala. Ananı lan yakala.
Yakala amına koyayım.
Lan yakala.
Sektir git ananı sikeyim ben senin ya. Gülüyor bir de yumruk koyacağım orospunun çocuğuna ya. Amına kodumun oyunu ya. Boşu boşuna iki katı para verdik rastgele spine ya. Amına koyayım yine gitti yedi açtı orospu çocuğu ya. Ya vay amına koyayım ya. Orospu çocuğu para tuzağı piç oğlu piç. İki katı para verdik. Amına kodumun doğuranı seni ya. Tamam bakacağım Poşo'ya. Abi Lord of the Seance gir. Yara tuz döküp yalayayım. Tamamdır. Yarama tuz döküp yalarsan olur. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz canlarım, ciğerlerim, abilerim, kardeşlerim. Yayına like atıp kanala abone olmayı unutmayın. iki yüz elli like'da etkinlik var canlar, ciğerler. Zannetmiyorum ya.
Zannetmiyorum kanka. Daha demin bin kanka manyak mısın ya?
Bas oğlum bak.
Ben zaten bu orospu çocuğu kanka. İki kere üst üste gitmesi lazım, anladın mı? Bak. Kesti orospu çocuğu işte. Kesti. dört bin çarpan var, yakalasaydı var ya. Orospu çocuğu hemen kesiyor kanka ya. Hemen kesiyor, görüyor musun? Büyük paraya gelince.
İki el bak, bu el iki de el daha
Tamam tamam amına koyayım tamam.
Ne yaptın amına? Sanki dünyayı ödedin amına koyayım.
Ta, orospu çocuğu geçirtmiyor da şuna bak ya. Ayar ediyor bu beni kendine ha. La tamam orospu çocuğu geçsene.
Dur oğlum amına koyayım, her şeye bastın ya.
Ayar oldum kanka, geçmiyor ya.
E tamam oğlum hadi.
Nasıl açma?
Hadi oğlum hadi hadi.
Ba açmaz kanka orospu çocuğu kanka.
Hadi lan.
Oraya gelmiş verir mi? Piç aa burada keser. En güzel yerde kesiyor. Bak ya. Lan nasıl devam ettirmiyor kanka amına koyayım ya.
Lan zarar yazdın yine.
Halil'cim tamam canımın içi pardon.
Tamam zarar yazma. Zarar yazma.
Ya zarar yazmadı da. Alacağız gibi ya. Çok büyük verecek ki beş bin çarpanı bir oturtursa yirmi otuz k para ödeyecek ya oradan. Belki daha fazla ödeyecek kanka.
Biri bir geçse
Sembole göre orada patlayan sembole göre belki daha fazla ödeyecek. Ayar etti beni kendine ya. Hadi sen de Anubis gibi yap şeklini de gidek uzayak senden hemen ya. Takma beni kendine. Böyle yapabilir ya. Lan ilk elin zararını ver ya bize. yüz yirmi iki bin liraydı kasamız ya. Bak ilk başlardan devam ettiriyor. İkinci şeyler. Oo dört çarpanda daha sekizde kaldı kanka. Güzel ödedi. Kesme, kesme.
yapmaz herhalde.
Kesme. Kesme. Kesme.
Vallahi bir tur daha devam edersen tur var.
Kesme. Kesme.
Devam.
Lütfen iki kere daha kesme be. Kesme. Kesme. Nice amına koyayım, kesme.
Yap bir kere daha.
Bir kere daha be. Güzel ödedi be. Bir kere daha be. Hadi oğlum kesmeden.
Hadi aynısından ya.
Aynısından, aynısından, aynısından.
Bir tur daha.
Ananı sikeyim. Nice amına. <laughs> Nice amına koyayım be.
Devam.
Kesme ya.
Ananı sikeyim ya. Silahlar nasıl
Oğlum kesme ya.
Silahları nasıl almadı o? Yapma bir tur daha.
Kesme lütfen ya.
Bir tur daha.
Ananı sikim, güzel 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 güzel.
Biri vermiyor. Ananı sikeyim çocuğu biri vermiyor.
Piçin çocuğu bir kere daha yapsa sana ne dedi?
Biri vermiyor ha.
Bir kere daha demek ki beş bin T L daha atsa güzel sembolü yüz bin bile öder bu oyun.
Oğlum boyun var ya fena kasaya
Oy oğlum asıl para bu oyunlarda amına koyayım ya. Güzel. Güzel devam. Devam. Güzel ödedi ya. Vallahi çok güzel ödedi. Devam.
Devam devam. Rastgele keşke şey seçseydim ya. Spin seçseydim.
Ya gerek yok bence ona ya. yedi açıyor burada amına.
Devam. Hadi oğlum be. Yap şovunu bize. Nasıl açmıyor ya? Tam denk geliyor açmıyor. White mi inmesi lazım açması?
Ama ama ama.
Ben de kaç sembolde patladığını bir türlü anlayamadım yani. dört mü beş mi? Ne, ne istiyor? Am mı istiyor? Göt mü istiyor? Ne istiyorsa ver sussun amık ya. Sağ olasın Oktay'ım benim. Hoş geldin canımın içi. Çık kanka. Bence ödüyor kanka. Biraz daha kalmalıyız burada. Ya ödeyen oyundan bence çıkmak mantıksız. Geziniyoruz, para kaybediyoruz bu sefer.
Zarar yazmıyor ki.
Orada bir şey yok. Sembol. Bok sembol.
Palyaço.
Güzel. Güzel oğlum. Devam. Pembeler gelir. Güzel. Güzel. Devam eder mi pembelerle ora? Bak onu kesiyor işte. White'ı tam yerinde kesiyor kanka ya. İki spinde boş geçecek. Kötü sembol açıyor ya. Şey, yaratıkları güzel veriyor kanka ya.
Vallahi
Şu piç, sem-, resimler var ya, onlara çok güzel ödüyor.
resimleri.
Neyse zarar yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ozancım tamam gireceğim kankam, gireceğim. Ama bir müsaade et bana. Gireceğim, rahat ol. Rastgele spin alacağım ya. Bir de veriyormuş on beş spin, on iki spin, on beş spin.
Oo.
yedi verirse bu oyunu kaşmerliği para tuzağı amına.
Hareket.
dokuz verdi lan.
Güzel. dokuz güzel. dokuz tatmin eder abi.
Ya on iki tatmin ederdi, ne dokuzu kanka ya.
Orayı kesme ya.
Kesti. Kesti. Kesti amına koyayım ya. Kesme işte ya.
İşte on altıya çabuk gelsin, on altıya zaten ödüyor.
Hadi oğlum güzel sembol aç ya. Güzel sembol aç be. Kurban olayım güzel.
Aa.
Lan çok kötü açtı bu sefer ha. Bu sefer çok kötü açtı ya. Ver oraya. Mary Jane tipe bak ama. <laughs> Mary Jane'e benziyor. <laughs> Abi Lord of the Gear yarrağı tuzlu küp yalayayım. Devam et be. Devam et. Daha demin ne güzel atıyordun arka arkaya ya. Ne güzel atıyordun arka arkaya ya. Bereketsiz ağzımıza tüküreyim ben ya. Vallahi be, be daha demin ne güzel beş beş yirmi on on ödüyordu ya. Hızlı geçmedi ki kanka. Daha deminkiyle aynı şey oldu yani. Hiçbir fark olmadı dokuz spinim ben bak. Son üçü zaten ikisi boş geçiyor. Ay güzel.
Ha? Bunlar
Bir tane daha. Bir tane daha amına koyayım. Bir tane daha ya. Neyse. Ver bir tane daha lütfen ya.
kesiyor. Daha saatleri nasıl açmıyor amına koyayım?
Orospu çocuğu nasıl açmıyor ya? Kanka nasıl açmıyor bu ekranı ya?
Saatleri nasıl? dört tane var. Kaç tane de açmıyor oğlum? Ben bunun mantıklı anlamadım ha. Ödüyordu amına koyayım. Bir anlamadım.
Bugün full değişik oyunlar oyuna iyi veriyor Çeto yazmış. Ozan'ım seni seviyorum. Bak adam doğru söylüyor. Bugün değişik oyunlar serisi amına koyayım ya. Oyunlar ödüyor baba.
Havalar ödemiyor abi.
Devam devam baba devam. Ödeyen oyundan ben çıkmam amına koyayım. Şöyle yapacağım. Diğer yerden on altı aldım kanka yedi spin'e. Daha mantıklı mesela. Diğeri mesela on altı kalıyor ama herhalde yarısından döndürüyor çarp.
Harbi kaşarlı vardı oynuyor da.
Ben anlıyorum. Bir yerde bir şey yapacak. beş bin çarpan oturduğunu düşünsene keke.
Peki.
Bir de sembollere oturduğunu düşünsene.
Vallahi.
Sana bir şey diyeyim mi kanka? İlah oluruz herhalde bugün.
Kafamdan sonra milyon alırız herhalde.
İşte şu sembollere oturması lazım. Hızlı dönse bir şöyle beş spin arka arkaya şöyle beş tane arka arkaya götürse. Götürse şöyle şuraları. Götürse şöyle şuraları. Götürse şöyle şuraları aşkım benim. Gitse şöyle iki yüz elli altıya kadar git ya.
Çek çek çek. Hadi.
iki yüz elli altıya kadar git ya.
Bir daha bir daha.
Bir daha lan.
Bir daha lan bir daha hadi bir daha.
Bir daha lan. Oğlum iki yüz elli altıya gel lan.
Oy.
Hadi oğlum. Nice amına koyayım güzel. <laughs>
Bir tane daha
Nice amına koyayım be. Amına koyayım be. Sonunda be. Ver oğlum şimdi şov zamanı.
Ya.
Lütfen şimdi şov zamanı. Kesme ya.
Vallahi vallahi vallahi.
Kesme amına koyayım. Kesme. Lütfen kesme ya.
Vallahi.
Ya kanka karıyı verse var ya paranın içinden geçeceğiz ya.
Aa. Tamam bazen iki tane daha açıyor. Bazen beş tane daha açıyor. Aç ulan. Oğlum aç hadi lan. Aç.
Orospu çocuğu kanka ya.
Belli bir baremi var herhalde. Bareme gelince de açmıyor ama.
Amına koyayım ya. Kara atsaydı orada var ya amına koymuştuk paranın ya.
Vallahi çarpan anasını almış. Bir kumar çıkar.
Pusi aşkına ya. Niye kara atmadı orada? Bir su var mı, su mu bir şey ya? Ben öldüm amına koyayım ya. Kurudum amına. Ya mal mısın amına? yirmi dört bin T L'lik aldım haydi. Ver bol şansı. Chat ver bol şansı. Ver bol şansı chat. Aşklarım benim, canlarım benim, ciğerlerim benim. Verin bol şansı babalar. Verin bol şansı. Verin baba. Bugün seni, bugün günümüzdeyiz baba. Bugün kazanma günü baba. Kazanma günü. Bugün kazanıyoruz ve kazandırıyoruz baba. Ver bol şansı. Ver pusiyi amına koyayım.
Tek attım amına.
Kurumuşum ya. Bugün kazanma günü, kazanma günü. Haydi baba, haydi baba. Haydi baba ver bol şansı.
Haydi oğlum, haydi oğlum ya. yirmi dört bin T L ya. yirmi dört bin T L ya. yirmi dört bin T L keke ya. Keke lütfen.
Bana da
Şu white'ları açtı mı devam ettiriyor da. Kanka onu var ya beş bin T L'de beş bin X'te yapsa var ya.
Ben, ben oyunun mantığını hiç çözemedim.
Ben oyunun mantığını çözemedim. Bu oyun neye göre açıyor? Neye göre veriyor? Ne istiyor? Ne yapıyor? Ben bir türlü çözemedim.
İki varken açıyor, üç varken açıyor, beş varken bunu daha az
Kesti mesela. Full kesti bu sefer.
Ya ödemek istemiyorum.
Ödemek isteyen full kesti.
Bunu mesela açmak lazım.
Bak bunu mesela daha demin açsaydı
Mesela az önce de yine bu kadar var. Dört tane var.
yine kesti. Kesti kanka. Arkasını hiç devam ettirmedi orospu çocuğu ya. Çok ağır zarar yazdı.
İki varken
Çok ağır zarar yazdı kanka ya. Harbi sikti bizi ya.
bağlı. Büyük para sanmıyorum.
Sanmıyorum kanka keser. Orada bir tane daha yaparsa o zaman belki. Ya kesti.
Yarrak yaptı amına koyayım.
on sekiz lira zarar yazdı ya. on sekiz lira zarar ya. Her satırda üç adet sembol olacak. Her satırda üç adet sembol. Yüksek alma. İlk üç sıra gelmesi lazım. Azal. Bu tur ödemeyli. Devam devam devam. Bu tele, bu tur harbi ödeyecek ya. Ben de öyle hissediyorum. Bu kasada vurmayacağım da hangi kasada vuracağım yirmi dört bin T L'yi kanka? Verecekse şimdi verecek işte.
Abi ya.
Anibus'a da gireceğim birazdan. Bir alacağım yirmi bin liralık. Bir öde ödüyormuş bir de kanka iki yüz bin lira. Of.
Kim iki yüz oğlum?
Bugün parayı var ya bu saçma sapan oyunlardan vuracağız herhalde ya. Ben öyle hissediyorum.
Kaybedeceksek de bunları kaybederiz.
Kanka sıkıldım artık amına koyayım. Dededen, Sweet'ten, Hasan'dan, Sterlight'tan, Sugar'dan amına koyayım var ya. Harbi sıkıldım artık ya.
Öldü öldü.
Vallahi psikolojimi bozdu chat amına koyayım ya. Daha ne on altı çarpanda. Heyecanlanmıyorum bile.
Devam, devam et.
Heyecanlanmıyorum bile. Arkadaşlar kasa başlangıcı yüz bin. Bugün yüz bin yükledim.
Bak bak bak.
Bunlar her sembolde üç tane diyor. üç tane üç tane gelmiyor valla.
Kanka yok amına bir iki daha atıyor, bir beş daha atıyor.
Ben anlayamadım ama.
Ben bir sikim anlamadım amına koyayım. İlk defa bir oyuna cahil kaldım amına koyayım da oyun ödedi sonunda.
Çözemedim kanka, ne yapayım, ben de çözemedim.
Bir daha ödedi.
Öde artık ya. Asıl tam yeridir ya. Tam yeridir ya.
Bak burada yapman lazım.
Bir tane daha lan. Oturttur orayı.
Hadi oğlum. Ananı sikeyim seni.
Oturttur orayı amına koyayım ya.
Ya şu an patlattı mı direkt para ödeyecek amına koyayım.
Ay güzel oğlum. Bir tane daha.
Yap.
Yap bir şey daha ya. Parayı ödedi.
Amına koyayım zorla ödedi onu da ya. Ödeyecek ama ya. Bir tane daha büyük ödeyecek bu. Bunun kaçarı yok.
Ya Raydik bu niye geçmiyor?
Ya bu geçmemesi sıkıntı işte amına koyayım. Beni darlıyor böyle.
Bu oyun güzel ya. Güzel güzel, sevdim ben bu oyunu. Vallahi sevdim.
Bu oyun var ya, küçük kasayla da oynanır ha. Bakma.
Bir on ikiden devam. Bir görelim kanka <laughs> ne yapacak. Ben de chatime, ben chatime kulak veriyorum abi. Chat diyor ki yüksek alma. Bir ne yapacağını görelim harbiden chat'in dediği gibi. Bir ne yapacağını görelim ya. Büyük oynama chat'e. Büyük oynayınca da harbiden üç dört elde sikertir yani ha. Affetmez. Ufak ufak alıp daha demin sekize altmış, yetmiş milyara yakın para aldık kanka. Önemli olan o paralara bunları almak kanka. yirmi dörde seksen almak çok cezbedici değil amına.
Değil mi?
Küçük parayı büyük parayı yakalamak önemli bence. Book of Wizard. Çeto yüz bin verse ekrandan üç gün sürer la. Harbiden amına koyayım, yemin ediyorum. Amına kodumun oyunu.
Ben yana başlıyorum.
Kanka iyi ki de büyük girmemişiz. Harbi sikişeli olurdu yani ha. Bu el harbi patlattı bizi. Burada biter.
Hadi
Ananı sikeyim, şu şeyleri ver, çapaları verseydi amına koyayım.
Çapalar verse devam eder deme.
Çapaları verseydi güzel olurdu. Çıkalım buradan. Bir aynen bakarız tekrar.
Çıkalım mı?
Çıkalım. Çok çok bir yerde tutuklu kalmak istemiyorum baba. Poşo'ya girelim bir.
Koşu.
Poşo'yu oynamış.